İnsanla ilgili önemli bir şey var. İnsan aslında her ortama adapte olabilen bir canlı. Bir kere onu koyup başlayalım. Ama bunun bir sınırı var. Bu sınırı da biyolojik ayarlarımız belirliyor. Ben geçen bölümde dedim ya, yani en önemli bilgi biyolojidir diye. Anlamamız gereken çok önemli bir şey var. Bir organizmanın nesiller boyunca özelliklerini değiştirebilmesi öyle kısa bir sürede olmuyor. Bir ömür süresinde, birkaç yüz ömür süresinde de olmuyor. Milyon sene mertebeleriyle ifade ettiğimiz zamanlara ihtiyacımız var. Bunun da bir kuralı var. Mesela bir canlı diyelim 500 bin nesil sonra falanca özelliği geliştirecekse, yeni bir özellik ortaya çıkaracaksa, o özelliğin ortaya çıkmasını zorlayan sürekli ortam şartları lazım. Bir örnek. Diyelim ki bulunulan, yaşanılan bölgede bir grup canlı için su azaldı. Artık eskisi kadar su yok. Canlılar tabii ki ciddi sıkıntı çekecekler. Birçoğu ölecek susuzluktan ama yeterince uzun süre bu baskı devam ederse canlılık sürekli yeni varyasyonlar ürettiği için her üremede günün birinde az suyla yaşayabilen versiyonlar ortaya çıkacak.